Sen meyve yedin mi? Ha? Oralarda bak vallahi vitaminsiz kaldı. Aç bakayım sen ağzını. Yemedim ben, görüyorum onları. Sen bir şey istiyor musun anneciğim? Hazırlayıp getireyim ben sana.
Yok anneciğim, teşekkür ederim. Zaten sabahtan beri ağzıma bir şey tıkıyorsun. Patlayacağım vallahi.
Oh ye, özlemişindir ye sen. Ay Ahmetciğim bir sakalları da kesseydim be çocuğum be.
Keseceğim anneciğim bayramdan sonra. Biraz dinlensin.
Ay dur. Ay annesinin güzeli bu, annesinin güzeli. Turşu kurdum ben sana. 10-15 güne kadar hazır olacak.
Eline sağlık anneciğim, ellerine sağlık.
Mısır yedin mi sen? Mısır yemedin. Mısır yemedin.
Ya Rukiye tamam ya. Aa, ısrar etme bu kadar ya. Allah Allah.
Ay ama Fehmi'ciğim, bırak sen de Allah aşkına bayram günü çocukların yanında. Ay ne güzel yapmışım ben bunları doğurmakla ya Rabbim. Allah şunların güzelliğine bak. Ay anasının kuzusu. Ay çok keyfim yerinde. Aç şunun sesini, aç. Aç şunun sesini. Ay vallahi dayanamayacağım. Aa, aç. Aç. Ay vallahi göbek atacağım ben. Ay. Şahika. Bak çok güzel oynar.
Hadi.
Oyna kız.
Hadi. Hadi
Oynaması çok oyna öyle şey değil. Oynaması güzel güzel.
Ya abi sen de oyna hadi. Hadi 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 hadi. Ya hadi. Ya baba sen de oynasana ya baba hadi.
Ay çok